Merhaba.
Ana muhalefet olarak sizden tek ricamız, bizim iş kaygımız var, iş korkumuz var, maaşları alamama korkumuz var. Başkanımızla beraber beş gündür burada direniyoruz. Sizden tek ricamız bu direnişimize sahip çıkmanız.
Eyvallah. Onun için geldik. Kolay gelsin. Biz sizin sesinizi duyurmak için buraya geldik. Ekmek mücadelenizin farkındayız. Bu belediyenin yirmi beş yıldır, otuz yıldır buradaki bu otoparktan gelir elde ettiğinin, bununla altı yüz tane işçinin Selçuk'ta hizmet verdiğinin, bu kaynak kesildiğinde sizin ekmeğinizle bunların oynadığının farkındayız. Siz mücadeleye devam edin, ben sizin arkanızda durmaya devam edeyim. Siz aslında gayet iyi ilişki içindesiniz. Evet, hep, evet. Hep sizin hakkınızda arkadaşlar çok olumlu şeyler söylediler. Bakalım, biz de sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Selçuk için önemli, işçiler için önemli çok. Değerli Selçuklular, değerli İzmirliler, Selçuk Belediye'mizin kıymetli emekçileri, bir süredir burada bir mücadele, bir direniş sürüyor. Bu mücadelenin adı aslında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart'ta kazandığı başarıyı hazmedememesidir ve bugün yaşanan o sürecin bir parçasıdır. Bundan önce her girdikleri seçimden birinci parti olarak çıkmakla övünenler, seçim birinciliğinin kendilerine her imkanı verdiğini, geçmişlerini temize çektiğini, gelecekle de ilgili tam bir meşruiyet alanı yarattığını düşünüyorlardı, ona göre davranıyorlardı. Onlara göre seçim akşamları birer ünvan maçıydı. Kim kazanırsa altın kemeri o alır, sözünün üstüne söz söylenmezdi. Bu otuz bir Mart akşamı biz çok iyi hazırlandığımız, çok çalıştığımız, adaylarımıza çok güvendiğimiz bir sürecin sonunda seçimleri kazandık. kırk yedi yıl sonra birinci parti olduk. Biz kaybetmeyi biliyorduk. Kazanmanın da ne kadar önemli bir sorumluluk olduğunu bilerek ilk geceden itibaren asla bu büyük seçim başarısını Nihai bir zafer, bize her şeyi yapabileceğimiz imkanlar yaratan bir sonuç gibi algılamak ve algılatmak yerine milletin mesajını doğru okuyan, milletin iyi adaylara, iyi insanlara, çalışkan, dürüst, temiz belediyeciliğe verdiği destek ve olmayan yerlerde özlem olarak nitelendirdik ve ona göre çalışmaya başladık. Var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Bu süreç şimdi Kasım'ın ortasında, sonunda, kışın ortasında nereden çıktı derseniz biz Sayın Erdoğan'la birlikte aynı şeyi yaptık. İkimiz de belediyelerin iki bin yirmi dört performanslarını ölçtürdük. Benim gördüklerim yüzümü güldürdü. Tayyip Bey'i de germiş, sinirlendirmiş. C H P'li belediyelerin neredeyse tamamı yaptıkları hizmetle milletin gönlüne girmişler ve seçildiği yerden çok ilerideler. Bunun alt kırılımları var. Onlar da biz de soruyoruz. Bu memnuniyet varsa neden? Memnuniyetsizlik varsa o da neden? Kim memnun, kim değil? Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinin yaptığı işlerden en çok çocuğa dokunan, işte kreş tartışması buradan çıkıyor. Kadına dokunan ve yoksulluğa dokunan, kent lokantaları gibi, aşevleri gibi ya da verilen sosyal yardım kartlarıyla sağ elin verdiğini sol el görmeden yapılan doğru işler bu ekonomik krizde vatandaşın gönlüne dokunmuş, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vereni vermeyeni memnun etmiş. Verilen doğalgaz destekleri, aylık protein desteği olarak günlük dağıtılan sütler, aylık dağıtılan etler, tarlada kalmış narenciyeler, her birisi bu ekonomik krizde insanların yüzünü güldürmüş. C H P'nin belediyelerinden olan memnuniyet, C H P'yi otuz bir Mart'tan beri, otuz bir Mart'ta bize her partiden verilen oyun farkında olarak söylüyoruz. Bu kez bu pazar seçim olsa kimi seçersiniz sorusuna Cumhuriyet Halk Partisi yanıtı yine birinci, her ay birinci. İşte bu durumda C H P ne yapıyorsa daha iyisini yapmalıyız diyeceklerine, örneğin Tayyip Bey, ya bu C H P altı yüz elli tane kreş açmış. Ekonomik krizde asgari ücretli kreş yirmi bin lira, kadın çalışsa kreşe gidiyor, o yüzden evde kalıyor. Ama C H P kimi yerde beş yüz lira, kimi yerde bin iki yüz lira, kimi şehirde iki bin liralık kreşleriyle Kadın çocuğu kreşe vermiş, çocuğun aldığı eğitimden, yediği iyi yemekten de memnun. Öbür türlü kendisi de bir maaş daha kazanıyor. Kocasının maaşı kiraya gidiyorsa kadının maaşı geçim oluyor. Buna ya bu çok büyük karşılık görüyor. Bütün Türkiye'de her mahalleye kreş açalım deseler bizde rekabet ederler. Bunu yapmak yerine kreşleri kapatalım. C H P bu işi hangi kaynakla yapıyorsa kurutalım. Geçmişte A K P, M H P'nin ödemediği vergiler, S G K'lar dahil. Bırakın faiz silmeyi, yapılandırmayı, taksitlendirmeyi, C H P'li belediyelerin gırtlağına çökelim. Haciz yapalım. İller Bankası parasına el koyalım. Maaş ödeyemesinler. Hizmet aksasın. C H P bundan birinci parti olamasın. C H P'li belediyelerin bu memnuniyeti ortadan kalksın. Bunun için saldırıyorlar ve bu sırada bakarken bir şey gördüler. bin dokuz yüz yetmişten beri bu arkamdaki Meryem Ana evine giden yol, oradaki otopark Selçuk Belediyesi tarafından işletiliyor. Kültür Bakanlığı bunu AK Parti döneminde bir bir protokole bağlayıp AK Partili AK Partili belediyenin görev süresiyle sınırlayıp kazanamazsak ellerinden alırız diye bir uyanıklığa yeltendiler. Eğer belediyeyi bu seçimlerde AK Parti alsaydı biten protokol uzatılacaktı. Almayınca biten protokolü uzatmayarak ve Selçuk'un öz değeri olan, Selçuk'u Selçuk yapan Efes ve Meryem Ana, buraya geliyor insanlar. Buradaki otoparka el koydular. Bu otopark elli dört yıldır işletildiği için önemli de gelir getiriyor. Bu otoparktan gelen gelir altı yüz çalışanı olan Selçuk Belediyesi'nin gelirlerinin yüzde altmışı arkadaşlar. Şimdi bu parayı biz alalım. Hatta otopark fiyatlarını da ikiye katladılar. Ortaya çıkınca şimdi geri adım atıyorlar. Bu parayı biz alalım. Senin bu paraya ihtiyacın mı var Ankara'da, Kültür Bakanlığı'nda, Selçuk'un otopark parasına? Yok. Ama ne yapıyor buna? Ne yapıyor? Esas yapması gereken işleri yapmak yerine C H P'nin parasına çöküyor ki Selçuk Belediyesi hizmet yapamasın, maaş ödeyemesin. Bugün emekçilerin Meryem Ana'ya dokunma, ekmeğimle oynama dediği budur arkadaşlar. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ı Bütün milletimize buradan şikayet ederim ki Sayın Erdoğan seçimde bükemediği bileği elindeki genel yönetim yetkisini kötüye kullanarak kırmaya çalışmaktadır. Biz yıllarca seçim kaybettik. Yenilmenin adabını da biliriz. Kazandığımızda da onurumuzla ve kimseyi rencide etmeden döndük işimize baktık. Hatta o günden sonra hiçbirimiz partimizi utandıracak tırnak içinde bir şımarıklığa, bir kibire kapılmadık. Yapmayız bunu. Ama siz kaybetmeyi bilmiyorsunuz. Kaybetmeyi bilmeyen bir daha kazanamaz. Kaybedince de millete saygılı olacaksın. Bakalım bu sefer de C H P kazandı. Onlar çalışacak, milletimiz takdir edecek diyeceksin. C H P niye kazanıyorsa bakacaksın, onunla yarışacaksın. Daha iyisini yapmaya çalışacaksın. Engel olmayacaksın. El koymayacaksın. Yapılan iş kanunsuz, hukuksuz bir el atmadır. Yapılan iş otopark mafyalığıdır. Bunu mafyalar yapıyor. İşletilen ve para getiren bir yeri görürler, adama musallat olurlar. Buraya biz çökeceğiz, burayı biz alacağız. Ya biz burayı işletiyoruz, para kazanıyoruz. Kazanılan bu parayla Selçuk'a hizmet ediyoruz. Bu altı yüz işçi oradan aldıkları parayla Selçuk'a hizmet ediyorlar. Biz hayırlı işlere harcıyoruz parayı. Kursaktan ekmek geçiyor. Yoksulun çocuğuna süt oluyor, et oluyor, yemek oluyor, destek oluyor. Gelmiş otopark mafyası, sıcak paraya ben çökeceğim. Bu yapılan iş yanlıştır. Buna her birisi bu milletin evladı. Jandarmayı bu şehrin seçilmiş belediye başkanı Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Şengel'in karşısına dikmek mafyalıktır. Kanunsuz emir vermeyin. Burada örgütümüz hem ilçe başkanımız İpek Hanım hem belediye başkanımız birlikte büyük bir mücadele veriyorlar. Biz de sonlarına sonuna kadar arkalarındayız. Bu yapılan iş hazımsızlıktır, haksızlıktır, seçmen iradesini tanımamaktır ve bütün Türkiye'de yaptıklarının Selçuk'taki küçük örneğidir. Bırakın hizmet edelim. Buna engel olursanız sanmayın ki millet arkamızdan çekilir, sizin arkanıza dizilir. Aksine sizin arkanızdakiler de ayıplar. Buradan son uyarımı yapıyorum. Sayın Erdoğan, siz otuz bir Mart akşamı milletin gönlünden düştünüz. Çok çalışırsanız, gayret ederseniz gönlüne girersiniz. Ama bu yaptıklarıyla gözünden düşüyorsunuz. Milletin gözünden düşene millet bir daha dönüp bakmaz.
Milletin gönlünden düşen mesajı alırsa bir şansı var. Tekrar gönlüne girebilir. Ama milletin gözünden düşmeyeceksin. Bu yapılan iş seni milletin gözünden düşürür. Gözünden düştün mü millet daha dönüp de bakmaz. Kararı siz vereceksiniz. Mücadeleyi de biz vereceğiz. İşçilerimizin arkasındayız. Meryem Ana mücadelesinin arkasındayız. Selçuk Belediye'mizin arkasındayız. İzmir Büyükşehir'in arkasındayız. Milletimizin arkasındayız.
Sayın Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantısında C H P nasıl bu kadar oy aldı? Bunun AK Parti olarak nasıl görebiliriz dedi. Siz bu sözleri nasıl yorumluyorsunuz?
Bir soru var. Arkadaşımız dedi ki dün grup toplantısında C H P bu oyları nasıl alıyor? Burada hata, yani C H P kazanmıyor, biz kaybediyoruz gibi bir şey söyledi. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bir üstenci dil bu. Milletin kararını küçük gören. Yani seçimler sadece A K P için yapılıyor. Kazanırsa A K P kazanıyor, kaybederse A K P kaybediyor. Başka partiler yok, başka emekler yok, başka adaylar yok. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikisi yanımda olan, onlarcası arkamda olan pırıl pırıl belediye başkanlarına, adaylarına ve onları seçen hemşehrilerine hakarettir. Onlar kazanmıyor, biz kaybediyoruz. Bu üstenci bir dildir, kibirli bir dildir. otuz bir Mart'ta cezalandırılan da bu dilin ta kendisidir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.